Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün pasaportu deneyelim dedik. Pasaporttan balık çıkıyormuş. Bakalım inşallah güzel balıklar çekeceğiz. Güzel bir video olacak. Gerçi bir 4 saatlik falan bir av yapmayı düşünüyorum. Öğleye kadar. Sabah erken geldik. Saat 6.30 gibi falan buradayım. Yem olarak madya atacağız. Yakına yengeç de deneyeceğim ama yengeçten çok mutlu değilim. Çünkü yengeç avını pek beceremiyorum. Birazdan görüşmek üzere.
Geldi bak.
Bu insan kadar vefasız ve hain bir insan var mı?
Topla topla.
Sus hain. Aradım ya, niye açmıyorsun?
Var. Mehmet Ali.
Ne zaman aradım ben? Bugün mü?
Bugün değil, geçen haftaydı.
Ya telefonda yok.
Videolarını izliyorum. Videolarını izliyorum, izliyorum. Arıyor, açmıyor. <laughs> Telefonda yok diyor. Ne yapıyorsunuz?
İyi birader şükür. Ya sen geç kaldın birader ya.
Geç kaldım ya.
Vallahi geç kaldım ya.
Neyse bir bakayım. Memo şu tarafta, Memo yere ayıracaktı da bir bakayım bakalım yanına.
Seni nereye alacağız?
Mehmet'in senin Mehmet orada.
Ha işte onun yanına bir bakayım bakalım.
Bak. Arkadaşlar sağdaki kamış madya vuruşu aldı. Bu arada mikrofon arızalı. Hala vuruyor. Sesim biraz dışlar çıkabilir. Dış sesler de yoğun olabilir.
Pinki güzel mesela bak öyle.
Bence bu üstünde ha.
Al bakalım ya.
Aynen üstünde.
Değil mi?
Üstünde. Nusret abi büyük.
Büyük maç. Açtın videoyu.
Açık açık.
Hakan'ı kahretme bari.
Morali bozuk, Allah bakmıyor.
Ulan burası balık yapıyor lan, burası balık yapıyor.
Kameranın önüne geçme. Kameranın önüne geçme, bu tarafa gel. Nusret abi bu tarafa gel.
Recep abi, burası balık yapıyor ya. Yapar abi. Bu merayı ben keşfettim. O da çekti de o. Ha, yanındaki de yapacak, altındaki de yapacak. Hadi biraderim getir bakalım. Getir şu kuzuyu. Ha bana takıldı. Gel benimkinin içinden gel Mehmet Ali. Açıyı kapatıyor değil mi? Açıyı kapatıyor. Çek, çek, çek.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz ya.
Çek, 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 çek. Çek o kalama açık olmuş. Çek. Çek gelsin ileride. Ben şunu ona alırım, sen çek.
Ciddi söylüyorum, beni kaldıramazsın yani.
Geldi mi?
Oo,
Allah kahretsin.
Anam. Aha. Vallahi tuttu.
Kaç kilo lan bu?
Dayı eline sağlık.
Kaç kilo bu ya? Allah razı olsun, sağ olasın.
Güzel işte ya, rekora bak.
Anam be. Alo.
Abi burası balık yapıyor ya.
İzmir'de.
Çevir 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 çevir, kimse görmesin.
İzmir'de. Nazar değmesin ama. He.
Kaç kilo gelsin.
He.
Yapıyor abi.
Gece. İyi hadi görüşürüz.
Beni kastık. Ulan benim ayağımda şey.
Dönerim birazdan.
Ne oluyor?
Hadi bay.
Yutmuş Nusret abi.
Olaya bak. Nokta atışı buyur.
Arkadaşlar balığı taşıyamıyorum. O kadar büyük ki <laughs> taşıyamıyorum balığı. Evet. Narin deniz anası yakalıyor. Aha yakaladı. Aha Narin deniz anası yakaladı. Narin kocaman yakaladın ha. Hadi koy buraya, koy buraya. Buraya koy, buraya, buraya. Oraya değil lan. Heh, oraya. Tamam oraya koy bakayım yaşıyor mu? Evet mavi deniz anası. Bu yeniyor ha Narin. Dur bakayım.
Alalım mı? Baba ağza bak kocaman.
Oo. O ağzı değil ki kızım, altı. Allah kalkmıyor.
Bence atın atın.
Ben kaldırayım. Hayır baba atma. Baba atarsan küserim.
Ölecek ölecek.
Atarsan küserim.
Canım bunu parça parça yapsan diğer parçaları yaşıyor. Ama bu şu an yaşamıyor, sana söyleyeyim.
Ver. Ver. Ver.
Narin geri göndereceğiz.
Tamam ver.
Hayır sen yapamazsın.
Ya ben yaparım ver.
Bir düşersen seni ben kurtarmam ha.
Sen deniz anası kadarsın zaten.
Yapamazsın kızım, yapamazsın. Bırak kepçeyi yırtacaksın.
Bak bu benim kilomdadır değil mi?
Tamam tamam hadi ben yapayım, dur ver. Evet arkadaşlar, kısa bir avın daha sonuna geldik. Yaklaşık bir 4-4,5 saatlik bir av yaptık. Bir tane güzel çupra çektik arkadaşlar. Sağdan soldan da bir iki tane çeken oldu. Evet.
Ah, seni de çekiyor. Bu da bizim küçük geleceğin balıkçısı. Bizim ufaklık. Lan maşallah. Yükü yüklenmiş. Lavabo. Evet arkadaşlar, bir dahaki avda görüşmek üzere. Bu gece uzun bir av yapmayı düşünüyoruz. İnşallah onu da bir dahaki sefere yayınlayacağız. Arkadaşlar, beğenip abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.